Profesör Doktor Abdülaziz Bayındır bu konuda uzun yıllardır araştırma yapıyor. Ona göre Diyanet İşleri Başkanlığı sahur ve iftar saatini hatalı açıklıyor. Çünkü Bayındır sahur vaktinin Kur'an-ı Kerim'de ufuk çizgisiyle anlatıldığını söylüyor.
Ufuk tarafında beyaz çizgi siyah çizgiden size göre net olarak ayrılıncaya kadar, size göre. Siz evinizde yemek yerken ufka bakacaksınız. Ufuk boyunca bir beyaz bir çizgi oluşacak. Aşağıda siyah çizgi, ortada da kızıl bir çizgi. Üst üste binmiş çizgiler çok net bir şekilde ortaya çıkıncaya kadar yemeye içmeye devam edilecek.
Bayındır ufuk çizgisini görmeden yaklaşık 1 saat 15 dakika önce Diyanet'in belirlediği vakitte oruç tutmaya başlanmasına karşı.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın takvimine göre 3'ü 22 geçe oruca başlayacaksınız. 4.37'de bu dediğimiz ufuktaki olay oluyor. Yani insanları 1 saat 15 dakika erken oruca başlatıyor ve bunun hiçbir gerekçesi yok.
Profesör Bayındır'a göre Diyanet'in belirlediği saatte oruca başlanınca sabah namazı da kaçıyor.
Onun fazla oruç tutulmasından daha önemlisi insanlar sabah namazlarını kılıp yatıyorlar. Namazlarını da kılmamış oluyorlar.
Önemli iddia bu. Bunu konuşalım. Efendim siz de haberde izlediniz. Sahurun vaktiyle ilgili Sayın Abdülaziz Bayındır sahurun erken olduğunu öne sürdü. Sahur tam olarak ne zaman başlar size soralım. Gerçekten de bir saat fazla mı oruç tutuluyor, ne dersiniz?
Şimdi birincisi oruçla ilgili ayetler Bakara 183'ten başlıyor. 187'de imsak vaktiyle ilgili orada bir tanım var. Ve kulu veşrabu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi minel fecr. Allahu Teala buyuruyor ki yiyiniz, içiniz ne zamana kadar? Beyaz iplik siyah iplikten ayrılıncaya kadar. Bu ayet gelince ashab-ı kiram yastıklarının altına bir beyaz iplik bir de siyah iplik koydular. Sahur yaparken ikide bir ona bakıyorlardı. Acaba beyazla siyahı ayırt edebiliyor muyuz diye. Evde kandil yok, ışık yok. Ayet-i kerime daha sonra minel fecr tamlamasıyla geldi. Yani tan yeri ağardığında fecirdeki beyazlık siyahlık, ufuktaki beyazlık siyahlık, yoksa öyle iplik değil bu. İşte ufka bakacak. Hatta yetebeyyene lekum diyor. Siz fark edeceksiniz. Dolayısıyla burada esas olan tabii bizim ufukta siyahla beyazı fark etmemizdir. İmsakta da zaten bu sadık fecir dediğimiz siyah beyazlık gerçekten net olarak belli olur. Güneş alttan vurunca ufukta yukarıda bir siyahlık ve altta bir beyazlık oluşur. Buna işte Allah siyah iplik beyaz iplik diyerek bize oraya dikkat çekiyor. Bunun hesabını Müminler yapmalı. Müminler içerisinden birisi yapmalı, bir kurum yapmalı ki Diyanet İşleri Başkanlığı ben yapıyorum diyor. Ben burada iki hususu belirtmek istiyorum. Birincisi, Abdülaziz hocamızın burada kendi siz gösterdiğiniz için isim veriyorum. 1 saat 15 dakika iddiası çok inandırıcı, ikna edici değil. Neden? Çünkü sabah namazının zaten güneşin doğması 2 saat kalıyor imsaktan sonra aşağı yukarı. 2 saatten daha az bir zaman kalıyor neredeyse. 1 saat 15 dakikada geciktirin, namaz kılmaya vakit kalmıyor neredeyse. Yani 45 dakika, yarım saatlik bir zaman mı kalıyor ufuktan sonra? Bu bir defa çok doğru değil. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda ben bir çağrıda bulunmak istiyorum. Geçen sene bir raporla biz bunu açıkladık dediler. Ama bugün iletişim çağındayız. Teknoloji elimizde. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan ricamız şu. Ufukta saat kaçta dakika dakika verilerle, resimlerle halka bunu göstermesi lazım. Bizi de ikna etmesi lazım. Benim de kanaatim bir müddet erken yapıyoruz imsakı ama öyle söylendi gibi 1 saat, 45 dakika, 2 saatlik bir erkenlik yok. Zaten sabah namazına vakit kalmıyor. Fakat burada sabah namazını imsak olur olmaz kılmaktan biraz kaçınmamız lazım. Onu da ben burada ilaveten söylemiş olayım.
Sayın Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sayın Karataş, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür